Soslu tavuklu keşkek için de sevgili izleyenlerimiz hemen neler kullandık? 500 gram kadar haşlanmış buğdayımız var. Ondan sonra 2 adet kuru soğanımız var. 5 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Ondan sonra 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimiz var. Ondan sonra tuz kullanıyoruz. Ondan sonra salçamız var. Ve yeteri kadar et suyumuz dedik. Tavuk suyu kullandık. Ondan sonra 200 gram kadar tavuk etimiz var. Tavuk eti kullanıyoruz. 500 gram kadar haşlanmış buğday kullanıyoruz. 2 adet kuru soğanımız var. Ondan sonra 5 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız var. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimiz. Ondan sonra tuzumuz, salçamız, yeteri kadar et suyumuz, 200 gram kadar tavuk etimiz var. Öncelikle buğdayı güzelce bir şekilde yıkadık. Onu yıkadıktan sonra iyice bir haşlıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Haşladıktan sonra tenceremizin içine soğanımızı ilave ettik. Tereyağıyla beraber kavurduk. Ondan sonra onu iyice bir kavurduktan sonra et suyumuzu içine ilave ediyoruz. Biz tavuklarımızı güzelce bir şekilde onlar da ayrı bir tenceremizin içinde haşlamıştık. Et suyumuzu ilave ettikten sonra buğdayımızı içine ilave ediyoruz. Buğdaylarımızı ilave ettikten sonra 1 saat daha kaynayacak, iyi bir özleşecek. O kaynarken en son olarak bir 10-15 dakika kala içine tavuklarımızı güzelce bir şekilde didikleyeceğiz. Tavuklarımızı içine ilave edeceğiz ve tavuklarımızı ilave ettikten sonra içine aynı şekilde hemen tuzumuzu ilave edeceğiz. Ve tuzla beraber tekrardan bir 20 dakika daha kaynayacak. 20 dakika daha kaynadıktan sonra sunum yapacağımız tabaklarımızı alacağız. Onu aldıktan sonra ayrı bir tenceremizin içine, ufak bir tenceremizin içine hemen tereyağımızı ilave edeceğiz ve tereyağımızı ilave ettikten sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızla beraber baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatla beraber güzelce bir şekilde kavruluyor ve kavrulduktan sonra sosumuz hazırlanıyor ve üzerine bolca sosumuzu da gezdirdikten sonra hemen soslu tavuklu keşkeğimiz hazırlanmış olacak. İnşallah siz de hazırlayıp afiyet yiyeceğiniz hem çok lezzetli hem çok pratik hem de çok güzel bir keşkek olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim ve Cenab-ı Mevlam şöyle sizleri de şöyle hem güzel sofralar.